Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben örgü editörü Teslime. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalını ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere böyle değişik, şık duran, gösterişli bir modelimle geldim. Ben çok sevdim. Umarım sizler de seversiniz. Bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz şık ve gösterişli bir model. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. 9 ve katlarından oluşmakta modelim. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 9 ve katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. Orta kalınlıkta koton bir ip kullandım. Şu şekilde göstereyim. Ve 3 numaralı şiş kullandım. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. İlk olarak ben ilmeklerimi atarak örgüme başlayacağım. 9. 9 tane bu birinci modelim için. İki model olarak göstereceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bu da ikinci modelim için. Ek olarak bir tane ilmek atıyordum. İki tane de kenar ilmeği atıyorum. 1, 2. Daha sonra buraya bir düğüm atalım. Ve modelimin kurulumuna geçiyorum. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Daha sonra 2 tane ters örüyorum. 1, 2. Daha sonra 1, 2, 3. 3 tane düz ördüm. Birinci modelimi kurmuş oldum. 2, 4, 6, 8, 9. Gördüğünüz gibi birinci modelimi kurmuş oldum. İkinci modelime geçiyorum. Aynı şekilde ne yapıyorum? 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Daha sonra 2 tane ters. 1, 2. 4 tane düz. 3 tane düz örüyorum. Kenarda bir tane fazladan atmıştım. 4 tane düz olarak örüyorum burada. 3, 4. Kenar ilmeği. Ön yüze geldiğimde Gördüğüm gibi örüyorum. Bütün ilmeklerimi düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. 2 düz, 4 ters. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Burayı da aynı şekilde gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Evet. Tekrar ön yüzdeyim. Burayı da aynı şekilde gördüğüm gibi örüyorum. Toplamda bu şekilde 6 sıra örmüş olacağım. 2 sıra ördüm. 4 sıra daha örüyorum. 2 sıra önden, 2 sıra arkadan bu şekilde örüp geliyorum. Evet, toplamda 6 sıra ördüm ve örgümün ön yüzündeyim. Tersten modelimin kurulumunu göstermiştim. O sırayı saymadım. Bu sıradan sonra 3 sıra önden, 3 sıra arkadan gördüğüm gibi ördüm ve tekrardan örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi modelimi uygulamaya geçiyorum. Buradaki modelim için bir tığa ihtiyacım var. Tığıyla yapacağım. Evet, başlayalım. Şu şekilde kenardaki ilmeğimi ördüm. Daha sonra 2 tane ters örüyorum. 1, 2. 2 tane tersimi ördükten sonra burada 2 tane tersim kalıyor. Burada da 2 tane düzüm var. Buradaki modelimi yapmak için bu 2 tane düzüm var. Burada sayıyorum. İlk düzümün 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. deliğe batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde çekiyorum. Daha sonra üstündekine batıyorum. Aynı şekilde bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu şekilde toplamda 6 tane ilmek çıkartmış oluyorum. Bu şekilde 6 tane çıkarttıktan sonra buradaki ters olan ilmeğimin tekin içinden şu şekilde ilmeğimi geçirip bu 6 tane çıkarttığımda içinden çıkarıyorum, geçiriyorum ve bu ilmeğimi çıkarıyorum. Bu ilmeğimi de şişime takıyorum.
Bu şekilde birini yapmış oldum. Devam ediyorum. Bir ters, iki tane düzüm örüyorum. Bir ters örüyorum. Daha sonra bu kenardakini yapacağım için ne yapıyorum? Buradan batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bu sefer üstten aşağıya doğru batıyorum. İlkinde alttan üste doğru batıp gitmiştim. Bu taraftayken sol tarafta üstten batarak devam ediyorum. İlmeklerimi çıkarıyorum. Bir tane çıkarttım. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ilmeğimi çıkarttıktan sonra ne yapıyorum? Buradaki tersimin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Şu şekilde çıkarıyorum şişimden ve bu ilmeğimi de bu 6 tane ilmeğimin içinden geçirip şişime takıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3. Arada 3 tane tersimi ördüm. Daha sonra burada 2 tane tersim kalınca bu düzlerimden ilmek çıkarıyorum. Nasıl yapıyorum? Sayıyorum. 6.ya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. ilmeğime battım ve uzatarak bir ilmek çıkarttım. 5.ye battım. 4, 3, 2, 1. Bu şekilde ilmeklerimi çıkarttım ve buradaki tersin içinden de bir ilmek çıkarıp bütün hepsinin içinden geçiriyorum bu şekilde. Ve şişime geçirdim ilmeğimi. Devam ediyorum örmeye. Bir ters, iki düz, bir ters. Bu sefer bu taraftan çıkaracağım ilmeklerimi ve üst taraftan başlıyorum çıkartmaya. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane çıkarttıktan sonra ne yapıyorum? Buradaki tersimin içinden bir ilmek geçiriyorum ve bu ilmeği de bütün hepsinin içinden geçirerek şişime takıyorum. Bu şekilde. Devam ediyorum. 2 tane tersimi ördüm. Kenar ilmeği. Arka sırada gördüğüm gibi örüyorum. 4 tane düz örüyorum. 2 bu yaptığım modelimi de düz olarak örüyorum.
Yani 4 düz, 2 ters, tekrar modelimin kurulumuna başlamış oluyorum. 3 düz, birinci modeli kurmuş oldum arkada. Tekrar devam ediyorum. 4 düz, yani bu modelimi de düz olarak örüyorum yaptığım modellerimi de. 2 ters, 4 düz. Buradaki modelimi de düz olarak örüyorum arkada. Bu şekilde. Evet, modelim bu şekilde ortaya çıktı. Daha anlaşılır olabilmesi açısından bir kere daha göstermek istiyorum. Buradan sonra ne yapıyorum? Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Bu sırayı gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Bu sırayı birinci sıram olarak kabul ettiğimde burası birinci sıram oluyor. Gördüğüm gibi örüyorum. 4 ters, 2 düz, 3 ters olacak şekilde sıra sonuna kadar ördüm. Burası da örgümün ikinci sırası. Burayı da aynı şekilde gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Örgümün üçüncü sırasındayım. Burayı da gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Örgümün dördüncü sırasındayım. Burayı da gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde. 2 ters, 4 düz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Ve buradaki modelimi tekrardan uyguluyorum. İlk modelime başladığımda toplamda 6 sıra örmüştüm. 3 sıra önden, 3 sıra arkadan olacak şekilde 6 sıra ördükten sonra buradaki modelimi uygulamıştım. Bundan sonraki sıralarda ise 2 sıra önden, 2 sıra arkadan toplamda 4 sıra ördükten sonra buradaki modelimi uyguluyorum. İlk sırada 6 sıra örüyorum. Daha sonraki modellerimde 4 sıra örerek modelimi uyguluyorum. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. 2 tane tersimi örüyorum. Daha sonra 2 tane tersime geldiğimde ne yapıyorum? Tığımı alıyorum ve düzümden sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum.
Şu şekilde uzatıyorum. Daha sonra bir üsttekine batıyorum. Bu şekilde 6 kere 6 tane ilmeğimin içine 6 defa batmış oluyorum. Bu şekilde. Daha sonra buradaki tersimin içinden bir ilmek çıkarıyorum ve şişimden çıkarıyorum. Daha sonra bu ilmeği hepsinin içinden şu şekilde geçiriyorum ve şişime takıyorum. Devam ediyorum. Tersimi örüyorum. 2 düz, bir ters. Bir tersimi ördükten sonra bu taraftakini yapıyorum. Bu tarafta ne yapıyorum? Üstten başlıyorum ilmek çıkartmaya. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane çıkarttıktan sonra tersimin içinden bir ilmek çıkarıyorum ve bu altının içinden hepsini geçiriyorum. Şu şekilde geçiriyorum ve şişime takıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3 tane tersim var arada, onu ördüm. Burada 2 tane tersim kalınca ne yapıyorum? Tığımı elime alıp 6 tane sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya batıyorum. Şu şekilde ipimi uzatıyorum. Sırasıyla bütün ilmeklerime bu şekilde batarak toplamda 6 tane ilmek çıkartmış oluyorum. Daha sonra tersimin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Şişimden çıkarıyorum ve bunu da bu 6 tanenin içinden geçirerek şişime takıyorum. Örgüme devam ediyorum. Bir ters, iki düz, bir ters. Burada üst taraftan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ilmeğimi çıkarttıktan sonra tersimin içinden bir ilmek çıkarıyorum ve şişimden çıkarıp bu ilmeklerimin içinden bu ördüğüm ilmeğimi geçiriyorum ve şişime takıyorum. 2 tane tersimi örüyorum. Arka sırada ne yapıyorum? 4 tane düz örüyorum. 1, 2, bu model yaptığımda düz örüyorum. 3, 4. 2 tane ters, 3 tane düz. 1, 2, 3.
Birinci modelimi kurmuş oldum bu şekilde. Devam ediyorum. 4 düz, 1, 2, 3, 4. 2 ters, 4 düz. 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeği. Örgümün ön yüzündeyim. Gördüğünüz gibi modelim ortaya çıktı. Oldukça şık ve gösterişli bir model. Bu da modelimin ilerlemiş şekli. Bu şekilde göstereyim. Bütün örgülerinize yakışabilecek çok güzel ve gösterişli bir model. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.